Bak şunu söyleyeyim. Bütün kimlikleri abi Sizin sizde kalsın. Evet. Bu, bu, mu ya? Yani bizim derdimiz zamanımız de buradaki yangınlarda. Bakın biz şu anda Maravgat'ta personel gönderdik oraya söndürmek için. Bak şu anda Bodrum'da yanıyor. Bilmiyorum Muğla'nın birçok yerinde, Antalya'nın birçok yerinde yanıyor. Ve biz oraya destek gönderiyoruz. Aynı yangın burada da var. Biz tabii söndürmek istiyoruz. Kontrol altına almak istiyoruz. Bizim derdimiz başka bir şey değil ki. Başkanım anlıyoruz. Ya böyle bir şey ya. yok. Peki neden yani, siz bizim önümüzü kestiniz? O ilginç. Siz, siz ve belediye, dahil personele daire göndereceğiz şimdi diyorum. Ama sivil evet, vatandaşım ya. Bak bak bir dakika. İçişleri Bakanı siz siz şu anda biz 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 çağrı yapıyor. Biz diyor ki bakın İçişleri Bakanlığı şu anda çağrı yapıyor. Diyor ki her tarafa diyor desteğe gelin diyor ve bu yangını söndürün diyor. Ana sorede mi? Abla, tamam başla. Ama bize özel, ben... özel güvenlik bölgesi daha elinde olduğu için Hocam, ben oradaki arkadaşa hatta ben... burada oradaki arkadaşlara alsayın bakın. Orada şu anda orman.